Hindistan, Türkiye ve Azerbaycan nüfusunu 15 ülkeyle geçmeye çalışıyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Hindistan'ın 1,5 milyar nüfusu var. Türkiye'mizin 85 milyon, Azerbaycan'ın da 10 ya da 60 milyon. Ama videolarda bana dediniz ki 10 milyonu baz al abi. İlk gelen ülkemiz Arjantin. Bir sonraki videoda hangi ülkeye geçmemi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. İkinci gelen ülkemiz Brezilya. Brezilya'nın nüfusu iyi gayet. 210 milyon civarı. Abi Hindistan'da da ayak soslu lezzetler var ya. İğrenç ama. Bu arada arkadaşlar bütün yorumları okuyorum ama sadece beni takip edenlerin isteğini yapıyorum. Bunu unutmayın diyerekten üçüncü gelen ülkemiz Fas oldu. Yani Hindistan nüfusu fazla olduğu için bize Çin lazım, Amerika lazım, Endonezya lazım. Bunların çünkü nüfusu 350 milyon, 200 milyon falan ama hani Yunanistan gelirse olmaz abi. Zaten İstanbul kadar nüfusları var. Beşinci ülkemiz gelsin bakalım. Toplam 15 ülkede geçebilir miyiz? Yani geçebiliriz de geçemeyebiliriz de gibi bir şey yani. Şu an Kenya geldi. Bu arada arkadaşlar Jinx izlediniz mi? İzleyenler yorumlarda belirsin. Beğendiniz mi? LoL oynuyor musunuz? Bu tarz videoları çekmeyi çok seviyorum yani. Sizinle böyle sohbet tadında olduğu için çok hoşuma gidiyor yani. Yedinci ülkemiz Fransa. Fransa geldi. 7 miydi 8 miydi bilmiyorum ama buraya doğrusunu yazıyorum arkadaşlar. Bu arada bütün bilgileri internetten bakıp yazdığım için hepsi güncel bilgiler abi. Merak etmeyin o yüzden. Sıradaki ülkemiz... Abi Norveç'in nüfusu fazla yok mesela, anladınız mı? Yani nasıl geçeceğiz Hindistan'ın nüfusunu mesela? Hindistan'da evden çok insan var zaten abi. Yani dünya nüfusu 8 milyar mı 9 milyar mı? Zaten 1,5 milyarı Hindistan'da yani, öyle düşün. Yunanistan. Yunanistan'ı almayacağım bir daha. Ya çünkü yorumlara çok şey yazıyorsunuz. Abi aynı ülkeyi alma bir daha gibisinden. Kızıyorsunuz yani, o yüzden almıyorum. Belçika geldi. Sonraki ülkemiz bakalım hangi ülkeden geliyor. Sonraki yüksek nüfuslu ülke lazım artık. Almanya. Almanya'nın çok yok ya abi. 50 mi 60 mı öyle bir şey olması lazım yanlış hatırlamıyorsam eğer. Son 5 tane daha ülke çekiyoruz. Ondan sonra videomuzu bitireceğiz. Irak, İran, ya İran ya İran'ın 85 milyon civarı bir nüfusu vardı ikisinden birinin. Tam hatırlayamadım şu an ama galiba Irak'tı yani, buydu. Karıştırmadıysam tabii. Son 4 tane daha ülke çekiyoruz. Ondan sonra videoyu finito yapabiliriz. Sırbistan. Abi Sırbistan'ın nüfusu yok ki. Ya var ama yok. O ne kadardır? 10 milyon civarı bir şeydir yani. O yüzden şimdi arkadaşlar son 3 ülke çekeceğiz. Bize Çin lazım. Son 3 ülkeden Çin'i bulabilirsek başardık. Dominik Cumhuriyeti. Ya Dominik'in... Abi Acun gidiyor Survivor çekiyor. Gözünü seveyim. Bizimkiler dışında insan var mı orada ya? Son 2 ülke Mısır. Bak Mısır'da fazla değil. Galiba 110 milyon civarı bir nüfus var. Ama emin değilim, internetten bakıp yazacağım. Son gelen ülkemizi de çekelim. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Son gelen ülkemiz Irak geldi. Bir daha çekiyorum. Aynı ülkeler geldiği için aynı ülkeleri koymamak adına Bir daha çekelim videomuzu. Pakistan. Pakistan nüfusu da fena değil ama büyük ihtimalle 1 milyara yaklaşmışızdır ama 1,5 milyara geçmemiz gerektiği için büyük ihtimalle geçemedik. Sonraki videoda hangi ülke veya ülkenin toplam nüfusunu geçmemi istiyorsanız beni şuradan takip ederek yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bütün yorumları okuyorum, seviliyorsunuz.